Zaten biz bunu iptal edecektik. Askıdaydı, itirazlar verdi. İtirazlardan mecliste iptal etmeyi planlıyorduk. Hiç bize bile gerek kalmadı. Mahkeme yürütmeyi durdurma verdi. İptal edecek. O Manisa'nın merkezdeki 5000'deki planların hepsi iptal oldu. Biz bunu zaten AK Parti İl Başkanı açıklama yapmadan bir hafta önce isteyenlerle o şeyi de paylaşıyorum yazıyı da. Şehzadeler ve Yunusemre Belediyesi arkadaşlar 5000'liklerimiz yürütmeyi durdurma aldı. Lütfen binlik çalışması, herhangi plan çalışması yapmayın diye yazıyla gönderdik. Bir hafta önce, o geçen hafta Perşembe günü müydü? Perşembe.
Bu son yapılan çalışmalarla ilgili değil mi?
İşte evet, bununla ilgili bir çalışma yapmayın diye yazıyla gönderdik. Yazıda iki belediyede gitti. İki belediyede bunu gördük. Çünkü artık bizim ne 5000'imiz var ne binliğimiz var, sıfırdan yapmamız lazım. Ben burada AK Parti İl Başkanı bilmiyorum ön almak mı istedi yoksa hani geçmemiş, ben onun yerinde olsam beklerdim. Geçsin ondan sonra mahvederdim bizi yani. Niye geçmemiş hakkında yapıyor, açıklama yaptı yani. Orada ben tahmin ediyorum mesela yanındaki arkadaş bir önceki dönem çok şaibeli işlere imza atmış bir arkadaş.
O verilen rakamlar doğru mu başkanım?
Hangi rakamlar?
Orada 153 bin metrekare bir alandan bahsediliyor.
Valla ben o kadar hakim değilim. O çok hakim. Valla ben bilmiyorum. Yani rantı bile hesaplamışlar. Öyle ben ha yani öyle bir rant hesap.
12 milyar TL gibi.
İyi para 12 milyar TL valla. Çok güzel para. O rant işte onların uzmanlık alanı, benim uzmanlık alanım değil yani. Ya arkadaşlar siz hepimiz bu şehirde yaşıyoruz değil mi? Bunlar <laughs> neler yaptı bu Cumhuriyet İttifakı 15 sene neler yaptı imarda? Biz hiç takip ettiniz siz bir önceki mecliste. Ya ben Cengiz Başkan'la kavga ettim yani. Abi niye yapıyorsunuz böyle bir şey yapılır mı? Hatırlıyor musunuz?